Yarın oradan geçersin.
Vallahi adam telefonu şeyi yapıştırmış.
Ben seni biliyorum.
Kayıt da yapmış.
Kamerada kayıtta değil mi? İçeri de gidiyor.
Ne kadar geri zekalı manyak insanlara.
Onun Nevşehir'den sürülmesi lazım.
Allah Allah.
Çoluk çocuğu var.
Evet değerli izleyiciler, şu an arkamızda görünen aracın içerisinde bir tane telefon var ve telefonda video kayıt başlatılmış yaklaşık bir saattir apartmanı çekiyor. Yanımızda beyefendi var ve apartman sakini, neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle bir şey var. Ben de eğitim sektöründeyim. Benim de çocuklarım var. Öğrencilerim var. Şimdi böyle şeyleri Nevşehir'imizde istemiyoruz. Böyle şahıslar, çünkü buradan çoluk çocuk da geçiyor. Kadın ve kızlarımız da geçiyor. O adamın açıkçası ben sürülmesini istiyorum Nevşehir'imizden. Çünkü çok büyük bir şey bu. Şu anda kayıt altına alınıyor. Doğru mudur?
Evet, yaklaşık bir saattir kayıt altındaymış video görüntü.
Telefonda şu anda kayıt altına alıyor. Ya şöyle bir şey var. Ben eşimi 2016'da kaybettim. Allah korusun, eğer benim eşim burada olsaydı ben bunu öldürürdüm. Aynen de böyle şey çekin buraya. Lütfen, olur mu?
Peki aracın sahibi kime ait biliyor musunuz?
Bilmiyorum, tanımıyoruz. Maalesef bir buradaki sakinimizi bir problem varmış ama o bizi interes etmez. Sonuçta bizim bir özel hayatımız var. Bu özel hayatı müdahaledir. Hele bizim bayram olan zamanımızda bunun yapılması çok çirkin bir şey.
Peki beyefendi, aracın içerisindeki telefonu kim fark etti?
Onu arkadaşım, bir diğer sakinimiz fark etti.
Apartman sakini fark etti.
Apartman sakin hemen de biz toplandık. Şimdi hep birlikte gideceğiz. Şikayetçi olacağız ki bu bir daha yaşanmasın.
Peki araç sahibinin apartmana ait olduğunu düşünüyor musunuz ya da dışarıdan birisi mi?
Ya onu bilmiyoruz ama şimdi polislerimiz de geldi. Allah razı olsun polislerimizden. Şeyleri kaydettik. Hep birlikte gidip şikayetçi olacağız ama tanımıyoruz o kişiyi.